Yaratılanların en şereflisi olan insan bu dünyaya şüphesiz ki pek çok sorumlulukla donanarak geldi. Ve bu sorumlulukların belki de başında bizimle aynı imkanlara sahip olarak dünyaya gelmemiş diğer kullara, diğer bireylere katkıda bulunmak geliyor. Ve bu çerçevede belki de bu katkıyı en fazla gerçekleştirmekle yükümlü olduğumuz evlatlarımız, kardeşlerimiz, yetim kardeşlerimiz. Çünkü bizler ki aynı zamanda bir yetim peygamberin ümmetiyiz. Bize verilen bu örnek üzerinden de yetimlerin yanında olmak, onları desteklemek ve sadece maddi olarak değil, aynı zamanda da onlara sevgimizle de, ilgimizle de hiçbir zaman kanatlarının kırık olmadığını, en az bizlerin sahip olduğu kanatlar kadar onların da hayata uçmak için güçlü kanatları olduğunu hissettirmek yükümlülüğüyle de donandığımızı düşünüyorum.